Ses yapmayın.
Ne yapıyoruz ha?
Sese bak. <laughs> Neşe doluyuz. <laughs> Sevgi dolu bir.
Hayvanlar.
Hoş geldiniz.
Dükkanı seçerken o kadar çok büyük bir dükkan seçtik ki kamerayı nereye koyacağımızı şaşırdık. Her videoyu farklı bir fon ile farklı bir yerde, dükkanın farklı bir köşesinde size sunuyoruz.
Vallahi.
Böylece hem dükkanı tanımış oluyorsunuz siz, hem biz de nerede daha iyi video çekebiliriz diye denemiş oluyoruz. Burada şöyle bir artımız var. Sabahları sol tarafımızdan doğal ışık alıyoruz. Doğal ışık güzel ışıktır.
Candır, sarıdır.
Sağ taraftan da Elif Hanım kendi aydınlansın diye kendine oraya bir ışık koydu ama işe yarıyor mu
<laughs> Hiçbir işe yaramadı. Kesin buram simse.
bilmiyorum, bir işe yarıyor mu yaramıyor mu? Bu videoda yine sizinle farklı bir şey yapacağız.
Challenge.
Bir yeni challenge videomuz. Çok uzun süredir challenge yapmadık ama dükkanı yaparken challenge yapacak çok önemli bir nokta var. Çünkü bize bir sürü model avize gerekiyordu.
otuza yakın.
Evet, otuza yakın model gerekiyordu.
<laughs>
Biz kaç tane yaptık? Herhalde bir on tane yaptık toplamda.
iki, üç, dört.
Bakayım bir on, on tane falan yaptık galiba.
Yaptık ya.
Biraz <laughs> daha yarıya gelmediğimiz bir eksikliğimiz var. Ama Elif'le dedik ki niye bir challenge yapmıyoruz? Çok uzun oldu challenge yapmayalı. Challenge'lar sizin tarafınızdan beğeniliyor biliyoruz. O yüzden bir avize challenge ile karşınızdayız. Ama her challenge videosunda olduğu gibi önce bir önceki challenge'ımızda kim kazandı?
Geçen challenge biraz şeydi ya. Olmasa da olur. Yani o iki raf atölyede bile değil yani.
Yani
O kadar, o kadar yok.
nasıl değil ya, aşağıda beton döktüğün yerde bakıyorum benim rafımı kullanıyorsun.
İşte ama <laughs> ama streçleri sarılı halde duruyor.
Senin rafın nerede?
Benim rafım çöpte.
Heh, işte.
Gitti. Yani kazandıysan bile aslında kaybettim. <laughs> Öyle bir şey.
Benim rafım hala kullanılıyor ama Elif Hanım'ınki kullanılmıyor.
Dekor her şey değildir. İşlevde lazım.
Yine de bir göz atalım ama yani ne olmuş ne bitmiş. Çık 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 çık.
Stüdyodan bakıyorduk değil mi?
Evet, hızlı geçeceğim yorumları. Elif bir, Cenk bir, Elif bir, Cenk bir, terbiyesiz Altay.
<laughs> Elif diyorum.
Elif demiş.
<laughs> Hiç söylemese gerek.
Elif. Daha fazla saymaya gerek yok.
Şu an on dokuza sekiz gözüküyor.
Yani bu tasarım challenge'ları niye yapıyoruz? Ben kazanıp duruyorum, ben anlamadım bunu.
Yo. Ve en son ben de kazandım. Yo. Bakalım.
Var mı senin kazandığın? Bir tane mi, iki tane mi?
iki. Zaten beş kere yaptık.
İlkini altı kere, beş kere mi?
üçe iki galiba.
Altı ya.
Kere yaptık. Biz ne yapıyoruz Allah aşkına?
Açamayacağım, bir daha şifreyi atacağım.
<laughs> Bu kritik.
Nasıl kritik oğlum, almış başımı gidiyorum ben ya, sen ne bu kritik?
Bot basar. <laughs> <laughs> Bütün arkadaşlarım devreye sokuyor.
<laughs> <laughs> Evet, genelde challenge'ların sonucu belli. Sonucu belli bir videoyu izlemek istemiyorsanız izlemeyebilirsiniz. Benim bu sözlerimden dolayı bütün oyların Elif'e gideceğini biliyorum.
Konuşun konuşun daha çok.
<laughs> Avizeler. Ben üç avizeyle katılıyorum. Elif de üç avizeyle katılıyor. üç avizemiz üç avizemize karşı. Bu avizeleri ortak olarak da oylayabilirsiniz. Hani Cenk, Elif diye ya da Cenk'in şu avizesi, Elif'in şu avizesi gibi de oylayabilirsiniz. Ama bir tane seçmeniz gerekiyor. Bir kişi seçmeniz gerekiyor. Şu dükkanı bir çalışır hale getirelim. Ondan sonra gerçekten sizle beraber yapacağız challenge'ı. Bu son Elif'le benim karşılıklı challenge'ımız.
Evet.
Bir sonraki challenge'da sizinle beraber olacağız. Önce konuyu bulacağız. Bunu YouTube'dan ve Instagram sayfamızdan, tou T V Instagram sayfasından açacağız. Anketimizi üç dört tane konu belirleyeceğiz. Buradaki alınan oy oranına göre konumuzu seçip biz de hep beraber bu challenge'ı oynayacağız. Sizin aranızdan bizi geçebilecek biri çıkabilecek mi? Böylece yarışmış olacağız, eğleneceğiz, güleceğiz. Tabii ki de onun kazananının bir ödülü olması gerekiyor. Bu ödül illa maddi bir ödül değil.
Ben kek yapıp göndereceğim. <laughs> Bu kadar.
İşte kek yap yiyelim Elif ya. Kek yap gönderme.
Tamam, o da gelsin, burada üçümüz yiyeceğiz. Ödül işte.
Tamam, yiyeceğiz. Burada misafir edeceğiz kazananı ve sohbet edeceğiz. Sohbetimizi de sizinle paylaşacağız.
Eğer bizden biri kazanırsa <laughs> kendimizi kutlarız.
Kendi kendimize sohbet ederiz. Kazanabiliyorsanız kazanın arkadaş. Olmadı İstanbul dışındaysa veya uzak bir yerde de oturuyorsa online bir görüşme yapıp, evet aynen öyle, online bir görüşme yapıp yine bu masada onu da aramıza katarak karşılıklı bir konuşma, görüşme, işler üzerine bir sohbet gerçekleştirebiliriz.
Zoom görüntüsü.
Senden başlayalım. Haydi bakalım anlat.
Şimdi
Sen sen bir avize, ben bir avize anlat.
en yakınımdakiyle başlayayım. İlk avizem beton kalıp dökerek ürettiğim bir avize.
Ha, buraya koyarsın diye düşünüyorum.
Ha? <laughs> Parmak kaldırıyorsunuz ama.
<laughs> Şuraya koyarsın diye düşünüyorum.
Buraya geliyor. Bu avize neden tasarlandı? Biliyorsunuz ki bir tezgahımız var burada, mutfak tezgahı. Bar şeklinde yapmak istedik. O barın üstüne aydınlatma ekipmanı olarak tasarladım. Üst kısmına genelde bu katta griler kullandığımız için gri beton kullandım. Ama renk çeşidi de katmak için bir tane de beyaz taş tozuyla yaptım. Şimdi herkes betonla avize yapabilir. Bu artık yaygın bir şey olduğu için buna printer'dan da içine transparan renkleri kullanarak renk çeşitleri ekledim. Turuncu, turkuaz ve mor rengim var şu an. Böyle tekli değil de iki üçlü konsept birlikte kullanılacak şekilde düşünüyorum. Bundan memnunum ve iddialıyım. Bence benim iyi avizelerimden birisi bu.
Benim de beğendiğim bir avize Elif'in bu avizesi.
Evet.
Şimdi burada hemen araya challenge harici, tasarım harici bir konuya gireceğim. Bu işi ilerletmek istiyorsak hep beraber üç D printer işini ilerletmek istiyorsak yanına bir şey eklememiz gerekiyor. Sadece üç D printer değil. üç D printer betonla, üç D printer ahşapla, üç D printer ışıkla, kumaşla, onunla, bununla seçenekleri çoğaltmamız gerekiyor.
Kumaş.
E biliyorum kolay geliyor, koy üç D printer'a bas hemen bitsin ürün ama e, bu artık biraz zayıflamaya başladı.
Evet.
Bir şeyler eklememiz gerekiyor üç D printer ürünlerin içine diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi bana mı geldi?
Evet.
Ben de en iyi avizemle mi başlayayım? Ya da en yakından mı başlayayım?
Şimdi bunun renk seçeneğini mi söyleyeceğiz yoksa yani sizin iki avize olarak pembe ve
Benim iyi. Bir hem hepsini söyleyeceğim. Hayır, bir, bir, bir avizenin şeyi, renk kombinasyonları var.
Heh, tamam. Tamam. O zaman zaten.
Ben kazandım.
<laughs> Hayır ya. Zaten yakındakiyle başlayabiliriz.
İddialı olduğum iki tane avizem var.
Güzel.
Üç avizeden ikisinden iddialıyım. Bir tanesinden iddialı değilim ama değişik olduğu için o da bir ön plana çıkabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu avizem çok güzel avize.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Burada geçirgenlik kullanmak istedim ben ve bu geçirgenliği de şeffaf filamentle yapmak istemedim. O yüzden kafes ördüm. Bunu üç D printer'da zor basabileceğimi biliyordum. Bir zorluk yaşayacağımı biliyordum ama kafesi örerken printer'ın kolay basabileceği şekilde örmeye çalıştım kafesi. Çapraz kafeslerden oluşuyor. Bunu biraz zor model modelledim çünkü sıfır sekiz nozzle'la bastım. Hep o araları dolduracaktı ve tüylenme yapsın istemedim. Sonra çıkıntılar kaysın istemedim. Ee, biraz uğraştırdı ama sonucunda çok güzel bir avize çıktı ortaya. üç tane halka büyükten küçüğe doğru aşağı doğru gidiyor, içeriye doğru gidiyor. İki renkten oluşuyor. Tek avize iki renkten oluşuyor. İkili kombinasyondan iki tane yaptım. Birisi gri ve açık gri.
Gri ve bej gibi. Hayır, gri ile transparan.
Ha evet, gri ile transparan gri kullandım. Birinde, diğerinde de pastel morla pastel pembe diyebilir miyiz buna? Evet.
Evet evet.
Diğerinde de pastel morla pastel pembe kullandım. Ben ikisini de çok beğendim. Işığın dışarı çıkışı üç katmanlı olduğundan dolayı ve aşağı doğru uzadığından dolayı ışığı dışarıya doğru böyle kaybederek geliyor ama aydınlatması da yeterince güzel. Çok beğendiğim bir avize bu. Hatta bence benim fikrim bugüne kadar yaptığım en güzel avize olabilir bu. Teşekkür ederim. Bir sonraki sıra Elif Hanım'da.
Saygılar. Ee, ikinci avizem hangisi olsun? Ee, hangisini seçeceğime karar veremedim.
Hangisi istiyorsan. Bekler onlar ya. Ondan sorun yok, sen karar ver yani, insanlar orada nasıl olsa işi gücü yok kimsenin.
Hayır, dışarıda dışarıda e, bir delikli olan var, bir de şey var ya, çiftli. Ya birini seçin ne olur ya. <laughs> Tamam, bir, bir seçili olandan gideyim de. Şimdi bu avizem biraz daha minimal boyutlarda. Burada <laughs> ya işte burada şey geliyorum.
Avize burada diye gösteriyorum.
<laughs> Minimal boyutlarda bir avize tasarladım. Kullanılan ampul gözüksün istedim. Normalde klasik bu minik ampulleri kullanırız ya çoğu. Burada daha yuvarlak, daha büyük, işte bilindik markaların daha karpuz avize ampullerinden olmasını istedim. O yüzden kısa tuttum gövdemi. Ama gövdeyi kısa tutarken de iç kısmı gözükecek avizenin haliyle. Bunun için dışına ben de Cenk Bey'den görerek delikli bir <laughs> silindir tasarladım. Ama bu silindirin içinden sıcak bir ışık çıkması için Transparan turuncu bir koni bastım ve onu geçirdim o silindirin içine. Aynı zamanda kısa bir gövdesi olduğu için uzun da bir kablo çıkışı ekledim ki çok basık durmasın, biraz daha gövdeli dursun diye. Avizeyi de beğendim çünkü beyaz ışık bile kullansa dışarıya sıcak bir ışık verecek. Evlerde sıcak ışık kullanmak önemli diye düşünüyorum. O yüzden bu tasarımı da bu şekilde tamamladım.
Elif Hanım'ın şu anda anlattığı avize benim bir önceki anlattığım avizeye benziyor mu? Önce ben yaptım. Birisi benden esinlenmiş olabilir mi? Olabilir. Bilmiyorum. Sizin kararınız.
Patentini aldınız mı?
Almadım.
Tamam, çaldım.
Yarın başvuruyorum.
<laughs>
Hemen bir sonraki avizeme geçiyorum. Bir sonraki avizem altın avize. Altın avize olarak adlandırıyorum çünkü gold P L A ile bastım. Altın P L A ile bastım. Aslında ilk başta bu avizeyi yaparken aralarının açık olmasını istedim. Böyle dikine dikine, şurada gördüğünüz dikine dikine parçalar olup aralarının açık olmasını istedim ki ışık direkt dışarı versin. Ama uzun da yap, yüksek yapmak istedim. Yüksek yaptığım için o çubuklar böyle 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 kaymaya başladı yukarıya gittikçe. O yüzden ondan vazgeçtim ve arasını daha ince bir tabakayla doldurup tek parça olarak bastım. Buradaki güzellik gerçekten kapalı olduğu zaman altın gibi gözüküyor. Açıldığında da o araya yaptığım o girintiler çıkıntılar da güzel bir görüntü veriyor. Bu sade ama güzel bir avizem diye düşünüyorum. Ve hemen topu Elif Hanım'a atıyorum.
Geldik benim son tasarladığım avizeye. Bu avizede şunu amaçladım. Dışarısına dümdüz bir yüzey istedim. Çünkü sade ve kullanışlı olması gerektiğini düşündüm. Ma- materyal olarak ahşap seçtim. Sade oluşuna biraz böyle hareket katsın diye. Bu ışığı şöyle bir özelleştirmeye gittim. İçine delikli, büyük delikleri olan, yani geniş bir voronoi gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir iç yüzey daha bastım. Bunu da kahverengiden bastım. Açık ahşapla uyumlu olacağını düşündüğüm için, aynı zamanda gölgesinin sert olmasını istediğim için. Burada da ışığı yakana kadar sade bir ahşap avize gözüküyor ama ışığı yaktığımda o deliklerden gölgeler çıkıyor ve hareketli bir avizeye dönüşüyor. Hem ışık yanarken hem ışık kapalıyken kendini göstersin istediğim için bu şekilde aşina olduğumuz bir forma içten bir hareket katarak bu avizemi de bu şekilde tamamladım. Saygılar.
Gelelim benim son avizeme. Son avizem bir, evet bir önceki videoda görmüştünüz bunu.
Bunu tanıyorlar aslında.
Ee, <laughs> bir önceki videoda görmüştünüz. Ne anlatacağım lan işte.
<laughs> Nokta com. <laughs>
<laughs>
Diğer rengini yaptım.
Ha, evet, iki, iki, iki rengi var.
Kiremitini yaptım.
Ee, biri kırmızı, biri ahşap e, görünümlü olmak üzere. Buradaki amaç dışarıya ışık vermesi değil. Yani tavana ışık vermesi değil. Direkt sadece aşağı ışık vermesini istedim bunun. O yüzden iki duvar olarak bastım. İki duvar olduğundan dolayı ışığı dışarıya vermiyor. Sadece aşağı gönderiyor ampulden çıkan ışığı. Burada tek diğer ampullerden farklı olarak yandığında akşam özellikle evet aşağı veriyor ama üstündeki o kırım noktasında yuvarlak olarak sanki içinde led varmış gibi ekstra bir aydınlık veriyor.
Form olarak çok hoşuma gitti. Etrafında dört tane çıkıntı yaptım. Yukarıdan bağladım. Ee, genel olarak beğendiğim bir avize oldu. Sade bir avize. Özellikle kırmızı olanını, tuğla rengi olanını.
Kiremit.
Kiremit tuğla mı? İşte aynı şey değil mi lan?
Şey diye geçiyor.
Brick.
Marble diye geçiyor. Evet, brick diye.
Brick diyor. Brick. Tuğla işte.
Ama Türkçesine sitede öyle yazmışlar. Ama en çok da
Kiremit, tuğla, marble, e, brick, kala'dan e, yaptığım avizemle, üçüncü modelimle bu yarışmaya katılmaktan mutluyum.
<laughs> üçleme.
Yine kazanacağımı düşünüyorum. E, rakip tanımıyorum. Ben kazanırım. Elif ne yapar? Hiçbir problem.
Ama Elif de kazanabilir.
Yok. Hiç şans vermiyorum. Zaten üç tasarımından bir tanesi benden esinlenme yani.
Ne malum, belki önce ben yaptım.
Biraz önce konuşurken kabul ettin ya.
Kestim orayı.
<laughs>
<laughs> Kimse bilmedi bunu.
Evet, sizin de sana oy verirlerse ne olacak?
<laughs>
Ne vaat ediyorsun seyircilere?
Kek yapacağım. <laughs> Size de kek yapıyorum. Burada yiyoruz hep birlikte. Yani ne bileyim, şimdi bana oy verirseniz yarışmada kafa kafaya geliriz.
Ve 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 ve.
Bir sonraki daha rekabet içerir. Benim max <laughs> ısrar seviyesi bu.
<laughs> Ve araya açar gidelim.
Oy verin. Sandıkları boş bırakmayın. Bu kadar.
Evet.
Diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Oyları, oyları koruyoruz. Oylar orada zaten açık. Bütün yorumlar açık. İstediğiniz gibi görebilirsiniz.
Evet.
Bu hafta da böyle bir video çekmek istedik size. Challenge ile ilgili önümüzdeki hafta değişik bir video gelecek. Ondan sonraki hafta bir değişik video daha gelecek. Ama önümüzdeki haftadaki video zannedersem yorumlarda kavga çıkacak. Tartışacağız. Yani kavga çıkacak dediğim birbirimizi dövmeyeceğiz tabii ki de.
Of. Evet.
Tartışacağımız, bol bol üzerine konuşacağımız bir video olacak önümüzdeki hafta diye düşünüyorum.
Evet.
Onun haricinde böyle biz çalışmaya devam ediyoruz. Dükkanın bitmesine çok az kaldı. Yani bitti bile sayılabilir. Ufak tefek detayları kendi aramızda bitirmeye çalışıyoruz. Artık dükkan işler vaziyete geldi. Her şey için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu kadar. Sağ olun. Haftaya tekrar başka videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.